Gözden geçirmesi lazım. Ben soruyorum şimdi Sayın Metiner İstanbul Milletvekilimiz AK Parti'nin. 1 milyon oy almış, HDP 1 milyon oy almış. İstanbul'un il ve ilçelerinde Doğu ve Güneydoğu kökenli kaç tane yönetim kurulu üyesi var? İstanbul'un AK Partili belediyelerinde Doğu ve Güneydoğu kökenli kaç belediye meclis üyesi var? Ya Allah'tan korkun, yani %20 ise bu toplum hiç olmazsa veya %15 ise %5'lik bir temsil hakkı da verin. O zaman bundan oyunu talep edin. Onun için sosyal medyada başlayan ve şu anda da gelişen Kürtler nankördür, Kürtler AK Parti'ye hainlik yapmıştır gibi yanlış değerlendirmelerin önünün alınması lazım. Hayır. Bu ülkedeki muhafazakar, Türkiye'nin bütünlüğünden yana Kürt seçmen Müslümandır, muhafazakardır, PKK'ya da şiddetle karşıdır. Ama bu devlet de beni korusun diyor. Güvenliğimi sağlasın diyor. Söylediği şey budur. Bunun görülmesi lazım.
Bu tespitler, sizin yaptığınız bu tespitler yapılır, durum düzeltilirse Demirtaş'ın bahsetmiş olduğu emanet oylar tekrar geri AK Parti'ye döner mi diyorsunuz? Yani sarı karttan kastınız?
Evet, bak ben çok net somut ifade edeyim. Refah Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi ile ittifak yaptı 1991'de. Biz gittik, ben o dönemde milletvekili adayıydım. Bütün Güneydoğu'yu kaybetti Refah Partisi. Seçimin hemen ardından Erbakan Hoca bizi topladı, dedi ki sayılı günler çabuk geçer. Hemen Güneydoğu İzleme Komitesi kuruldu. Ve bir komite genel merkezde aylarca çalışarak, bütün bölgeyi tarayarak Kürtlerin Refah Partisi'ne yönelik o kırgınlığını, küskünlüğünü izale edecek politikalar üretildi. 1995'te yapılan seçimde bölgenin yine en büyük partisi Refah Partisi oldu.
Evet.
Kürtler inatla gidip buraya bir yere yapışacak değil.
Peki.
Onun için onları kazanmak mümkündür. AK Parti'nin bunu kazanabilecek politikalar üretmesi de çok rahattır.